Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 26 Şubat Cuma günü gelecek olan tek fiyatlı plastik ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her ürünün fiyatı 3 lira 75 kuruş olacak. O yüzden dolayı fiyatları söylemeyeceğim. Kesim matı, vidalı saklama kabı, 1,5 litrelik saklama kabı. Bunların farklı renk seçenekleri bulunacak. 1100 mililitrelik dikdörtgen saklama kabı var. 750 mililitrelik de yonca yağlık, 1,75 mililitrelik hacmi bulunan yuvarlak saklama kabı. 1,2 litrelik de uzun saklama kabı. Askılı mikrodalga kapağı var. Bu ne işe yarıyor derseniz de mikrodalgaya koyduğunuz yiyeceklerin üstüne bu kapağı kapatıyorsunuz. O yüzden dolayı yemekler sıçramıyor. Mikrodalgada kirlenmemiş oluyor. 1,3 litrelik hacmi bulunan zümrüt süzgeçli badya. Rattan pratik sepet. Mini sürahi şeffaf. 3,8 litrelik renkli badya. 1 litrelik de kısa kapaklı kase. Bu ürünlerin her birinin adet fiyatı 3 lira 75 kuruş. Joker sepet. Oval mandal sepeti. Üçlü huni. Pasta süsleri. Bunların farklı renk seçenekleri, farklı şekilleri bulunacak. Dörtlü ölçü kaşığı. Yağ ve süt süzgeci. Üçlü çerezlik. Limonluk. Saplı süzgeç. 4,5 litrelik yuvarlak badya, diğer adıyla da leğen. Papatya kayık tabak. Papatya bardak. Papatya kase. Bunların her birinin adetli şekilde satılacak. İkili bir şekilde değil. Bu da üçlü set şeklinde her biri 250 mililitrelik bulunan yuvarlak saklama kabı. 1 litrelik hacmi bulunan dikdörtgen mikrodalga tenceresi var. 1,5 litrelik kulplu badya. 1,2 litrelik uzun kapaklı kase. Heybe kaşıklık. Yuvarlak mikser kabı. Ayakkabı rampası. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Ekmek ve meyve kabı. İkili set şeklinde her biri 700 mililitrelik yuvarlak saklama kabı. Bu da üçlü bir şekilde her biri 300 mililitrelik saklama kabı. 1,2 litrelik yuvarlak saklama kabı. Düzenleyici sepet geliyor. 2 litrelik trend saklama kabı. 1 litrelik vidalı saklama kabı. Vidalı demesinin sebebi de daha sert, yani hava geçirmeyen bir kapak türü. 2 litrelik girdap çöp kovası. 1,45 litrelik hacmi bulunan multibox dikdörtgen saklama kabı. 1100 mililitrelik no frost saklama kabı. Elmas masaüstü organizer. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.